Son elli yıla yayılmış olan en bayağı C I A stratejilerinden birisi de Müslüman görünümlü terör grupları tasarlayıp piyasaya sürmektir. Birçok hapishanede uyuşturucu ve silah ticaretinden hüküm giymiş yüzlerce binlerce suçlu, bir bakarsınız başka bir coğrafyada kostümleri teslim edilmiş bir halde hilafet adına savaşıyor olabilir. Hem de özel uçaklarla bir bölgeye indirilerek. Bir Müslüman, bir Türk ve bir insan olarak en büyük kaygım, halkımızın kurgulanmış olaylar karşısında çok duygusal davranmasıdır. Oyun kuranlar tepkilerimizi de öngördükleri üzere film bitene kadar keyifle izliyorlar. Toplumların hangi olaylar karşısında hangi tepkileri vereceğini ölçüp biçerek raporlayan internet ağlarının ortak özelliği, genç bir mucidin business fikri gibi sunulmasıdır. Küresel veri toplayıcıları elbette böylesine masum bir palavrayla halkların bilinç kodlarını askıya alacak. Bugün seksen milyon insanımızın sosyal, siyasi, kültürel ve sanatsal tüm gen haritası sosyal medyasında hatta video izlediği mecralarda açıkça bilinmektedir. Günün on saatini komik içeriklerle geçiren çoğu kimse ülke işgal safhalarındaki ilerleme raporunu oluşturuyorken örnek olsun diye söylüyorum, savunma politikaları veya enerji koridorlarını takip eden insanlar da titizlikle incelenmektedir. Küresel emperyalizmin kudretini tanımlamak adına teknik örnekler veriyor değilim. Bir diğer adıyla Siyonizm zaten hiçbir zaman bugünkü halinden daha güçsüz olmadı. Tarih binlerce yıldır hep teknolojiye hakim olanların peşinden gidiyor olsa da bizim de damarlarımızdaki kanda mikroskopla bakarsanız hep bunları yaşattığımız hezimetlerin haritası var. Dünyanın en cesur ırkı olduğumuzda şüphe yok. Fakat cesaretimizi çoğu zaman aklımızı es geçerek rakiplerimizin kırdırma hamlelerine kurban ediyoruz. Matador karşısındaki boğalar kadar güçlü ve öfkeliyiz. Ancak tek sorunumuz kontrolsüzlük. Bir cümleyle hiddetlenip bir teselliyle uysal koyuna dönebiliyoruz. Marshall yardımlarını milat sayarsak kandırılmaktan başı dönmüş bir kavim olduk. En batılı tuzaklara en doğulu yemlerle düşürüldük. Evrenin en sistemli terör organizasyon heyeti olan NATO'ya kapıcı olarak girerken çok uzun yıllar Müslüman katliamlarına önemli roller üstleneceğimizi belirtmiş olsak da yurdum insanı halen o dönemi Türkçe yazan geyikleriyle hatırlamaktadır. Erbakan Hoca'nın yarım yüzyıl boyunca dile getirdiği Siyonizmin oyuncağı olan muhafazakar ahmaklar büyük resmi hiçbir zaman göremediği gibi artık büyük resmi görememeyi büyük resmin varlığından haberdar olduğunu zannederek haykırıyor. Oysa emperyalizm bu bıyığın altında.